Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Disney Prenseslerinden Rapunzel ve Merida'yı tanıtacağız. Arkadaşlar Rapunzel benim bebeğim ve evet.
Merida da benim.
Şöyle birazcık gel istersen. Evet arkadaşlar öncelikle kim tanıtsın? Öncelikle ben tanıtayım, tamam. Arkadaşlar bakın bu benim Rapunzel'im. Şöyle öncelikle bir yüzüne bakın.
Yaklaştır.
Arkadaşlar bir de bu normal Barbie boyutlarında değil. Bekleyin hemen geliyorum.
Barbie getirmeye gitti galiba <laughs> ablam.
Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bakın şimdi bu normal bir Barbie. Bu da Rapunzel. Yani normal Barbie boyutlarında değil. Bir de bunun boyu böyle kısa.
İnce.
Bakın şöyle bir bakarsanız boyu kısa. Yüzü daha fazla büyük gibi bir şey. İşte böyle. Arkadaşlar şöyle Barbie'nin yanına bırakayım. Arkadaşlar bakın yüzü çok güzel böyle ama. Şöyle. Arkadaşlar gözleri çok güzel. Şöyle şu çenesinin şekli falan filan çok güzel olmuş.
Kirli.
Evet çilli. Ve yanakları pembe pembe. Ruju da böyle çok abartmamışlar. Böyle pes pembe koymamışlar. Çok güzel olmuş yani. Arkadaşlar sonra kıyafeti şöyle bir göstereyim. Bakın kıyafeti şöyle. Şuralarında tüller var.
Dakika ben.
Sonra şuraları böyle balon şeyli. Nedir adı? Balon kollu. Sonra buraları böyle işte evet karpuz kolu.
Karpuz kol.
Evet doğru. Arkadaşlar buraları böyle sarmaşık desenli ama mor renk. Sonra eteği de böyle bakın. Böyle şurası böyle lila gibi. Sonra böyle ya beyaz gibi böyle. Sonra böyle koyu mora geçiş yapıyor arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Burada da böyle beyazdan şöyle koyu mora geçiş yapıyor.
Açık mor.
Çok güzel. Ya şurası koyu mor. Arkadaşlar bir de buralarda bakın parıltıları var.
Ayakkabı.
Çok güzel.
Ayakkabı.
Ayakkabılarını göstereyim. Ayakkabıları böyle babet. Ay çıkmış. Heh. Evet arkadaşlar bakın ayakkabıları böyle babet. Şöyle kenarlarında Beza sesini duyulmuyor.
Bir de gerçek Barbie'leri oluyor mu?
Arkadaşlar ve kenarlarında böyle şeyleri var. Süsleri var. Şu önünde şöyle bir güneş deseni var nedense. Bir de arkadaşlar bu ayakkabı gerçek Barbie'ler olmuyor. Bakın ayağı da zaten bir farklı.
Ha, bilmiyorum.
Ya gerçek Barbie'lere büyük geliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle kolları böyle böyle oynayabiliyor. Ayağı böyle böyle işte olabiliyor ama tabii kıyafeti o eteği olduğu için pek güzel hareket edemiyor. Arkadaşlar saçlarının uzunluğu şöyle bir bakarsak eğer şöyle şu dizine kadar falan geliyor herhalde.
Çünkü en son kesilmişti.
Beza duyulmuyor ki sesini. Arkadaşlar bakın saçları böyle çok güzel. Şöyle en sonunda şöyle işte. Arkadaşlar saçları da işte çok güzel. Böyle çok güzel bir Barbie. Ben bunu da çok seviyorum yani.
Benim en sevdiğim bebeklerimden bu da. Yani benim sevdiğim bebeklerimden. Böyle çok güzel bir şey. Belki bir Rapunzel'in şeyini çekeriz. Rapunzel'in masalını çekeriz. Sonra Hansel Gretel'e başlarız. Sonra Merida'yı çekebiliriz. Ama Merida'nınki biraz zor, zor sanki. Ayı mayı bulmamalıyız.
Bir de at falan lazım.
Ayı mayı falan. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi kardeşim Cesur filminde oynayan Merida'yı tanıtsın.
Kral, kraliçe.
Evet geç bakalım sen.
Arkadaşlar Merida'nın şöyle saçları kıvırcık ama birazcık bozuldu benimkininki. Bakın şöyle şekilde.
Şöyle bir dakika ver bana, ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın şöyle saçları çok güzel. Ama filmde daha minik kıvırcıkları vardı ama burada kocaman lüleler yapmışlar.
Ve arkadaşlar
Yani burası kötü olmuş ama çok tatlı gözüküyor.
şöyle yüzü çok güzel gerçekten, şöyle gözleri falan. Ve bunun da çilleri var aynı Rapunzel'inki gibi.
Evet.
Ve arkadaşlar yine Rapunzel'inki gibi <laughs> şurada
Hey! Durun ya.
şöyle kolları var.
Evet arkadaşlar bunun da kolları tüllü. Bakın gördüğünüz gibi ikisinin de kolları tüllü.
Ve arkadaşlar bunun kemeri şöyle şekilde, kemerini göstereyim.
Evet kemeri var bunun arkadaşlar.
Kemeri arkadan şöyle çıkıyor.
Beyza dur gözükmüyor. Arkadaşlar bakın burada bunun böyle bir kemeri var ve kemeri arkadan çıkabiliyor.
Bir dakika göstereyim.
Şimdi çıkartma istersen. Uğraşma.
Göstereyim ya. Bakın arkadaşlar şurada şöyle bir şey.
Şöyle yapıyorsunuz ve çıkmış oluyor.
Evet şöyle güzel de gözüküyor.
Kemer.
Böyle çıkmış da güzel yani.
Böyle işte evet alırsın.
Sonra arkadaşlar şöyle eteği bunun şöyle mavi mavili. Sonra böyle koyulaşıyor aynı Rapunzel'inki gibi. Buralarda da böyle kurt şekli mi ne, böyle garip şekiller var. Ben anlayamadım ama.
Arkadaşlar bunların ikisi de aynı seriden çıktı.
Parlaklık.
Yani ikisi de aynı paketten çıkmadı ama yani ikisi de aynı seriden, yani Disney'in aynı serisinden. Bir de arkadaşlar galiba Rapunzel daha kısa ondan.
Ve arkadaşlar şöyle göstereyim şurayı.
Şöyle bir kafalarını şöyle yaparsak. Evet Rapunzel daha kısa arkadaşlar.
Allah kemeri kaybetmedim değil mi?
Aha kaybetmedim.
Bunun ayakkabısı arkadaşlar.
Bir dakika şöyle bir.
Bunun şekli bir dakika şöyle bir koy.
Beyza bir düzgün göstereyim.
Bunun ayakkabısının şekli bakın daha farklı şekilde.
Evet öyle farklı bir şey var.
Çizgili falan yani, ne bileyim.
Kenarları da işte Rapunzel 2 gibi ve yine babet gibi bir şey ama şurası farklı. İşte evet arkadaşlar bunun da ayağı yine aynı şekilde.
Barbie'leri olmuyor.
Yine parıltılı işte. Hemen hemen aynılar zaten.
Hı hı.
Sadece işte dış görünüşleri falan filan farklı.
Kemerini geri alıp takıyorum.
Arkadaşlar ama çok güzel Barbie'ler bunlar. Biz çok seviyoruz yani.
Evet.
Yani bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz bir de ben şöyle. Heh. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bayın.
hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. <laughs> Başka bir videomuzda görüşmek üzere. <laughs>